Revizyon ameliyatı yeniden düzeltme ameliyatı anlamına gelmektedir. Revizyon ameliyatı başlıca iki sebepten olabilir. Bunlardan bir tanesi ki en sık rastlanılanı yeniden kilo alma sebebiyledir. Yapılan ameliyat neticesinde ya hastanın yeniden çok miktarda yemeye başlaması ya da normal yemesine rağmen kilo alması neticesinde revizyon ameliyatına ihtiyaç duyulabilir. Revizyon ameliyatlarının birinci sebebi olan, yani yeniden kilo alma nedeniyle yapılan revizyon ameliyatlarında yapılan ilk ameliyatın tekrarlanması şeklinde bir revizyon yapılabileceği gibi bu ameliyatın başka bir ameliyat formuna değiştirilmesi şeklinde olabilir. Örneğin hasta ilk ameliyatında tüp mide ameliyatı olmuş ise bu tüp mide ameliyatı tüpün genişlemesinden dolayı hastaya kilo aldırmış ise tüp tekrar küçültülerek yani yeniden tüpleştirme yapılarak hastaya bir revizyon ameliyatı yapılabilir. Ya da bu ameliyat başka bir şekilde çevrilebilir. Bu da bypass olabilir. Örneğin bu hastayı bypass ameliyatına çevireceksek tüp kısaltılır, küçültülür ve bağırsaklarla arasında bir bypass gerçekleştirilerek revizyon ameliyatı gerçekleştirilebilir. Bu birinci sebeple yapılan revizyon ameliyatıdır. İkinci sebeple yapılan revizyon ameliyatlarında ise hastanın yapılan ameliyata adapte olamaması söz konusu nedeniyle yapılmaktadır. Ameliyat bulantılar, geçmeyen bulantılar, hastanın aşırı kilo vermesi, anormal protein kaybı veya avitaminozlar, vitamin eksikliklerinin veyahut da mineral eksikliklerinin düzeltilememesi ve kilo kaybının önüne geçilememesi nedeniyle eski haline, anatominin eski haline getirilmesi sebebiyle yapılabilmektedir. Ancak anatominin eski haline getirilmesi her tip yapılan ameliyatta mümkün değildir. Örneğin tüp mide ameliyatında ameliyatın eski haline getirilmesi mümkün değildir. Zira tüp midede midenin yaklaşık %89, 80 ila %90'ı çıkarıldığı için ve bu çıkarılan kısmı yerine koymak mümkün değildir. Bu durumda hastanın bu bahsedilen değişikliklerinin geçmesi için zamandan başka çare bulunmamaktadır. Veyahut da mide ile bağırsaklar arasında yeni bir yol açılması söz konusu olabilir. Bypass'tan sonra hastada bu tip değişiklikler olduysa midenin poş dediğimiz küçük kısmı yerinde kalan kısmıyla yeniden birleştirilerek eski ve yeni kısmının birleştirilmesiyle gıdaların geçişi normal haline sokulur ve bypass ortadan kaldırılarak hastanın yeniden kilo alması ve eksiklerini yerine koyması beklenir.